Hocamız Kur'an'da ayette geçen namazların huşu içinde kılınması ifadesini açıklayabilir mi? Ee, onu yanlış anlıyorlar. Yani kafasına mesela bir şey geçiyor, o huşum bozuldu diyor. İnsanın aklına bir şeyler geçer. İnsani bir şey o. Beyin bu yani. Durmaz rahat. O anlamda değil. E, samimi olarak namazı kılmak. Candan. Ama zahir anlamı olarak biraz bakacak olursak mesela gürültülü bir yer. Mesela kompresörle çalışıyorlar. Ne dediğini duymuyorsun. E orada namaz kılınmaz. E git uygun bir yerde kıl. Ama vakit sıkıştıysa e, kılarsın tabii ki. Ama yani değil mi? O tip o kadar şamatanın, gürültünün olduğu yerlerde namaz olmaz. Veyahut bir rahatsızlığı var. O rahatsızlığı devam ederek namaz olmaz. Önce o rahatsızlığını gidermesi lazım. Mesela ayağına bir şey batıyor. Daha hala namaz kılmaya kalkıyor. O ayağına batanı bir gidermesi lazım. Ki huşu içinde, yani huşu değil, rahat dikkatini verebilsin namaza. O, o zamanlar ben Ortaköy Camii'ne gittiğim dönemlerde günde on beş yirmi kişiyi vuruyorlardı. Bizim alt katta ülkücü bir